Satışıyla alakalı basın toplantısı yapmak için bir araya gelmiş.
İYİ Parti Antalya Milletvekili Aykut Kaya, Expo Fuar alanının daha verimli kullanılması konusunda basın açıklaması yaptı. Satışa çıkarılan fuar alanının geliştirilecek projelerle ülke için faydalı olacağını söyleyen Kaya, Expo Fuar alanı önünde basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Antalya Expo iki bin on altı yılında beş yüz elli milyon dolar, bugünün parasıyla bir buçuk iki milyar dolara tekabül eden bir yatırımla yapılmış olup bugün ne yazık ki atıl durumda olduğunu görmekteyiz. Bir tek iki bin on altı yılında çocuk ve çiçek temalı bir Dünya Botanik Exposu yapılmış. Bundan yirmi milyon T L gelir elde edilmiş. Bugüne kadar da önceki yıllarda yerli ve yabancı bazı konserlere ev sahipliği yapmış durumda. Onun dışında üzülerek söylüyorum, şu anda atıl duruma düşmüş yüz yirmi bir hektarlık bir alandan bahsediyoruz. Atıl duruma düşen sadece Expo alanı değil, milletimizin birikimleri de burada atıl duruma düşmüş bulunmaktadır. Biz seçim zamanında birçok kez dile getirdik Expo alanı ile alakalı düşüncelerimizi. Milletvekili seçilmeden önce partimde kalkınma politikalarında görev yapmaktaydım. Ve biz Kalkınma Politikaları Başkanlığı olarak Antalya Kalkınma Raporu'nu hazırlamıştık. Orada Antalya'nın tarım ve turizmde öncü bir şehir olduğunu ama teknoloji alanda da bir açılım yapması gerektiğini savunmuştuk. Ve basın mensupları bize bu soruyu sorduğunda Expo'nun biz teknoloji ve bilişim üssü olabileceğinden bahsetmiştik. Çünkü Antalya'mız dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Çok güzel bir iklime sahip. Teknoloji şirketlerinin ve insanların burada yaşamak isteyeceği bir şehir. Dolayısıyla biz bu alanda bir açılım yapmamız gerektiğini söyledik. Kalkınma raporunda da bunu belirtmiştik. Hatta dönemin bakanı Mevlüt Bey seçim vaadi olarak da buranın Silikon Vadisi yapılması gerektiğini söylemişti.
Burada yapılacak projeyle Avrupa'nın teknoloji üssünün Antalya olacağına inandığını dile getiren Kaya, buranın rastgele bir projenin yapılacağı alan olmadığını söyledi.
Biz Antalya'mızda bu yapılanmayla Avrupa'nın teknoloji üssünün Antalya'mız olacağına ben inanıyorum. Dolayısıyla biz bu fikri geliştirmiştik. Burası rastgele bir projenin yapılacağı bir alan değil. Expo Antalya'mıza yakın, stratejik öneme sahip yüz yirmi bir hektarlık bir alan. Burada proje yapılırken kalkınma parametreleri göz önünde bulundurulmalı. Şehrin markalaşma değeri, istihdamı, yaratacağı katma değer, şehrin elli yüz sene sonraki durumu göz önünde bulundurularak burada projeler yapılması gerekiyor. Şu anda satışa çıkmış durumda Özelleştirme İdaresi tarafından.
Biz şunu savunuyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demişti. Bizim payidar kalabilmemiz için Ulu Önder burada şunu da kastetmişti. Milli servetlerimizin de doğru bir şekilde kullanılması, geliştirilmesi gerektiğini vurgulamıştı. Dolayısıyla bizim bu tarz stratejik yerlere sahip çıkmamız gerekiyor. Burası rastgele satışı yapılacak bir alan değildir. Yoksa Antalya'mıza en büyük ihanetlerden birini gerçekleştirmiş oluruz. Ben buradan Antalya'daki iktidar vekillerine de sesleniyorum. Bu konuda hassasiyetle davranmaları gerekiyor. Vicdanlarını yaralamadan buraya sahip çıkmaları gerektiğini savunuyoruz. Burada yapılacak